Her anı oyun gibi yaşayanları selamlıyoruz. Kahvaltıda, pazarda, evde, Enemy Escorted. İş yerinde, vay gördün mü? Restoranda ve kendi ruhunda oyunu hissedenleri. Oyunun tüm heyecanı Vbet'te. Vbet, farkı hisset. Vay!
Vbet. Farkı hisset.
Follow the flow. Kill those beats.
Herkese hayırlı akşamlar. Canlı çekilişimize hoş geldiniz. Bugün canlı yayınımızda Vbet Şans Çarkı promosyonumuzda gerçekleştireceğimiz dokuz canlı çekilişinin ilki için karşınızdayız. Öncelikle çekilişimizi nasıl yapacağımız konusunda bilgi vermek istiyorum size. Promosyon sayfamızda yayınlanan tarihlerde yapılacak dokuz canlı çekilişimizin her birinde üç şanslı Vbet üyesi nakit ödül kazanacak. Yanımda gördüğünüz piyango kutusu e, kutusunda canlı çekilişe katılacak biletleri görebilirsiniz. Çekilişten önce piyango kutusumu karıştıracağız ve çekilen biletler e, ve e, karıştıracağız. Çekilen bilet ile kazanan üyemizi belirleyeceğiz. Kazanan üyemizi belirledikten sonra yanımda gördüğünüz çarkı çevireceğiz. Çarkın durduğu ödül üyemizin kazandığını ödül olacak. Önemli bir notu da iletmek istiyorum size. Herhangi bir çekilişte ödül kazanan biletler, final çekilişi de dahil olmak üzere sonraki herhangi bir çekilişe ödüle hak kazanamayacaklar ve çekiliş listesinden çıkarılacak. Yani her bilet promosyon boyunca sadece bir ödüle hakkı kazanabilir. Diğer tüm hakkı kazanılan biletler promosyon süresince tüm çekilişlere katılma hakkına sahiptir.
Canlı çekiliş ödüllerimizden de bahsetmek istiyorum size. Yapılacak dokuz çekilişte şanslı üye, üyelerimiz bin, beş bin, on bin, on beş bin, otuz bin ve süper ödülümüz olan yüz bin T L ödülden birini kazanacak. Ayrıca bir şey daha belirtmek istiyorum size. Her çekilişte bir üyemiz farklı biletlerle birden fazla ödül kazanabilir. Şimdi yüz bin T L'lik süper ödül ile ilgili bir küçücük bir detay var. Talihli biletin belirlenmesi sonrasında ödülü belirlenmek için çevrilen çark süper ödül üzerinde durursa çarkı bir kez daha döndürülecek. Eğer ikinci çevrimde çark yeniden süper ödül üzerinde durursa şanslı üyemiz yüz bin T L ödülü kazanacak. Eğer çarkı ikinci çevrimde süper ödül üzerinde durmaz da herhangi farklı bir ödül üzerinde durursa katılımcı o ödüle hak kazanacak. Kazanılan nakit ödüller üç iş gün içerisinde kazanan üyelerin hesaplara eklenecek. Evet, her şey sanki anlattım gibi bütün kurallarım. Her şey hazır gibi görünüyor. Biz ikimiz hazırız. Umarım siz de hazırız. Biz artık çekilişimize geçebiliriz. Şimdi öğreneceğiz. Bugünkü ilk kazanan üyemiz kim olacak? Şimdi piyango kutumuzu çevireceğiz ve o şekilde öğreneceğiz. Güzel kızımız çevirecek. Bakalım en şanslı kim? Hadi çevirebilirsin canım. Hadi bakalım ilk kazanan üye kim olacak? Biliyorum heyecanla bekliyorsunuz. Yukarıda kaldı. Hiç sorun yok şimdi. Aha. Güzel. Ben yardım edeyim. Sen seçebilirsin. Haydi bakalım. <laughs> Ve günün ilk kazanan üye. Tam geliyor bilet. Biraz yavaş geliyor ama hiç sorun yok. İyice karıştırıp çekecek. Aynen hazır. Ve şimdi sizler için okuyacağım. bir, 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 altı, beş, beş, sekiz, iki, bir. Tebrik ediyorum. İlk kazanan üye siz oldunuz. Gönülden size tebrikler. Şimdi birazdan öğreneceğiz ne kazanmışsınız. Çarkı çevirip bilet gördünüz. Şimdi ekranlarınızda da Vbet üye numarası da görebilirsiniz. Ekranlarınız altında yazılacak. Dikkat edin bakın.
altmış sekiz, on iki, on, yetmiş dört, üç. Tebrikler. İlk kazanan üye siz oldunuz. Şimdi birazdan çok az sonra öğrenelim ne kazanmışsınız. Çarkı çevirmeye başlayalım. Alır mısın? Teşekkürler. Şimdi çarkı çevireceğiz ve o şekilde öğreneceğiz ne kazanmış ilk üyemiz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ben hazırım. üç, iki, bir. Çevir, çevirdik, çevirdik. Bakalım hangi ödül üzerinde duracak. Hadi hadi, umarım en büyük kazanç olacak. Ve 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 <laughs> aman tanrım. bin T L sizin oldu. Tebrik ediyorum. Çok süper bir kazanç yaptınız. Gönülden tebrikler. bin T L'yi kazandınız. Günün açılışı siz yaptınız. İlk kazanan siz oldunuz. Tebrik ediyorum bir kez daha. En güzel günlerle kullanın. Biz artık çekilişimize devam edebiliriz ve öğrenelim günün ikinci şanslı üye kim olacak. Aynı şekilde piyango kutumuzu çevireceğiz, bileti çekeceğiz. Her şey aynı olacak. Ben hazırım. Biz hazırız. Hadi. Çevirelim. Bakalım. İyice karıştıralım. Ve <laughs> bence zamanı geldi. Hadi. Aha. Çok az kaldı. Hadi biraz bekletiyoruz sizi ama iyice karıştırmamız lazım. Değil mi? Hı hı. Ben yardım edeyim. Kızımız da seçsin. Hadi. Ve yeni bilet geliyor. Yolda. <laughs> Hı hı. Seçildi. Hemen okuyayım sizler için. bir, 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 beş, sıfır, sıfır, beş, iki, üç. Tebrikler. Günün ikinci kazanan üyesi siz oldunuz. Çok şanslısınız. Gerçekten tebrik ediyorum. Şimdi sizin Vbet üye numarası da, da söyleyeceğim. Siz zaten ekranlarınızda görüyorsunuz ama ben de söyleyeyim.
<laughs> Hadi söylüyorum. kırk yedi, on dört, yirmi üç, yetmiş dokuz, yedi. Tebrikler. Gönülden tebrik ediyorum size. İkinci kazanan siz oldunuz. Çok şanslısınız gerçekten. Zaten biraz sonra öğreneceğiz ne kazanç alacaksınız, hangi ödülde duracak çarkı. O şekilde de bir kez daha size tebrik edeceğiz. Ben hazırım. Siz de hazırsanız geçelim. Ben gidiyorum yerime. Sağ ol canım. <laughs> Hazırız. <laughs> Çevirelim. üç, iki, bir. Bakalım. Hadi hadi hadi. Güzel bir ödül üzerinde dursun. Süper bir kazanç yapalım. Beraber. Ve, ve, ve. Hadi. <laughs> Nerede duracak? Hadi. Doğru gördüysem. Aynen bin T L kazandınız. Tebrik ediyorum size de. bin T L sizin oldu. Size de gönülden tebrikler. Bu arada ikinize de tebrik ediyorum bir kez daha. Çok şanslısınız. İlk yayınımızda ilk kazananlar siz oldunuz. Gönülden tebrikler. Ve biz artık devam edebiliriz. Ve öğreneceğiz. Günün son kazanan üye kim olacak? Aynı şekilde. Aynı şekilde piyango kutumuzu çevireceğiz ve son kazanan üyemizi bulacağız. <laughs> Hadi bakalım. Başlayalım mı? Başlayalım. Hı hı. Yardım edelim. Şimdi günün son kazanan üyemizi bulmaya çalışıyoruz. <laughs> Biletleri iyice karıştırıp, o da önemli. Seçildi mi? Yok, daha seçilmedi. Daha seçilmedi. <laughs> Bekliyoruz. Hmm. Ve sanırım geldi bilet. Aynen. Hazır. Hazır, hazır. Söylüyorum.
bir, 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 beş, yedi, bir, sekiz, beş, üç. Süper. Günün son kazanan üyemiz siz oldunuz. Tebrik ediyorum şimdiden, her türlü kazançlısınız. Şimdiden tebrikler ama şimdi de sizin Vbet üye numarası söyleyeceğim sesli. Zaten ekranlarınızda siz de görürsünüz. Ama ben de bir kez daha söyleyeceğim. Söylüyorum. elli dört, on üç, on iki, on dört, üç. <laughs> Tebrikler. Tebrik ediyorum, günün son kazanan üyesi siz oldunuz. Biraz sonra da çok az sonra öğrenelim. Siz ne kazanacaksınız? Sizin için çarkı hangi ödül üzerinde duracak? Ben yerime gidiyorum. Sizin için de son kez bugün son kez çevireceğiz çarkı ve umarım güzel bir ödül üzerinde duracak. Hazır mısınız? Hazırsanız çevireyim. üç, üç, iki, bir. Bu sefer daha güçlü yaptım sanki. Hadi bekliyoruz. Süper bir ödül üzerinde dursun bakalım. Ve, ve, ve. Hadi. <laughs> Vallahi hepimiz heyecanla bekliyoruz. Aman tanrım. beş bin T L sizin oldu. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Tebrik ediyorum. bin T L'lerle başladık. beş bine geldik. İnanılmaz. Çok çok gerçekten çok şanslısınız. beş bin tam sizin oldu. Gönülden bir kez daha tebrik ediyoruz. Çok gerçekten inanılmaz oldu. Ve arkadaşlar şimdiye kadar bütün kazanan üç üyelerimize bir kez daha gönülden, canı gönülden tebrikler. Kazancınızı, keyfini çıkarın. Ve diğer canlı çekilişimiz yirmi altı Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü olacak. Sakın kaçırmayın yayınımızı. Hepinizi bekleyeceğiz. Daha güzel şeyler olacak. Tekrardan üç kazanan üyemizi belirleyeceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Ve çekilişin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Vbet, evet. Farkı hisset.
Money, money, gon' gon' make a bitch twerk. Money gon' money, money, gon' gon'